Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bu senin, tamam mı Yağmur?
Arkadaşlar bugün spagetti challenge oynayacağız. Yani spagetti yarışı yapacağız. Kazanan kişiye ödülümüz şöyle yüz T L arkadaşlar. Tabii çubuk spagettiyi bazıları biberli, salçalı seviyor. Bazıları sade, bazıları ise yoğurtlu ve salçalı. Biz sade salçalı yapıyoruz.
Sarımsak da var içinde.
Ayran da var arkadaşlar. Bunu da bitireceğiz tabii.
Ayran, makarna da bitiyor ve çok hızlı yiyeceğiz Pelin, tamam mı? Yavaş yavaş yeme yok. Evet arkadaşlar, benim önümde kamera olduğu için e, dökülmemesi için kase aldım elime.
Tabak aldı. Döküldüğü zaman her yer makarna olur.
Yani bunu içine doldurup da dökeceğimi düşünmeyin. Arada göstereceğim ben size. Evet. bir, iki, üç, başla.
Çok sıcak.
Öyle. Yeni yaptım arkadaşlar.
Ben durmadan tutturuyorum anne hadi spagetti challenge yapalım diye.
Geçen gün tantuni kazandı beni.
Güzel, güzel böyle.
Ama bu sefer
Yağmur sayesinde.
kazanamayacaksın. Hmm.
Ya.
Süper.
Aa. Anne.
Sana da koydum. Sen neden bağırıyorsun Yağmur?
Güzel.
Ya anneni oyala.
O değil de bu bana çok iş çıkıyor ya.
Dur ya. Bir
Kase de dökülüyor.
Nasıl bitiyorsun?
Tabii Pelin. Tabii şu an Pelin konuşmuyor ki. Konuşunca yiyemiyor. Hı?
Ya.
Aha. Var. Tamam, sakin olur musun? Şşş. Yok. Al. Tamam, koydum. Evet Pelin, biraz sohbet edelim. En sevdiğiniz makarna hangisi?
Spagetti.
Anne, anne.
Hmm. Çok güzel.
Yeme pes et.
Anne.
<laughs>
Anne.
Pes etmeyeceğim.
Ya böyle. Ha?
Vallahi hiç yemek yemedim. Sadece ıspanak yedim. Başka bir şey yemedim.
Gidiyoruz. Ha.
Karnım aç olsun diye hemen yiyeyim diye. Niye beni oyalıyorsun anne?
İlk, ilk yemek istemiyordun. Ben onu yemem, ben sevmiyorum ama tadına bakınca anne hemen üç dört kaşık doldur.
<laughs>
Bir şey
Tabağı da sıyır.
Pelin onu en son. Sen kendi tabanla ilgilen.
Yok.
Biraz da hastayım arkadaşlar. Grip oldum. Grip salgını başlamış korona gibi. Bazı kaldı.
Neden okula başladınız?
Ya baba yok.
Arkadaşlarınız grip oluyor.
Ne?
Onlardan da size geçiyor. Bahçeye çıkıyorsunuz, koşuyorsunuz. Özellikle sen çok ıslak geliyorsun. Ne oluyor?
Yo.
Yok deme.
Ya. Ya.
Bunu alıp şöyle şöyle sırma var mı? Tamam
Yok.
Ya.
şöyle şöyle.
Hayır.
Öyle daha çabuk biter çünkü.
Yok. Ale.
Efendim? Ben sana yardım edeyim. Çok küçükleri kaldığı için ağzına gelmiyor. Aç bakayım. Of, beni hep oyalıyorsun. Artık uyumuyorsun. Önceden sen bu saatlerde yataktaydın ya. Büyüdükçe uyku düzeni değişti. Ayranını içiyor musun Yağmur? Yoğurt canavarı.
Ya.
Tamam tamam, al bunu, al bunu da. Bitti, hadi al şunu. Tamam şimdi, tamam şunlar gidiyoruz gidiyoruz hadi.
Ya.
Aferin, senin taban bitti.
Sen onu yedirene kadar ben bitiriyorum bile.
Vallahi sorma ya. Of. Yağmur, ay pardon, ayranı döktük ya.
<laughs>
Ya.
Hı?
Aa,
Karnım şişti ya.
Yok.
bırakabilirsin Pelin'ciğim.
Hı hı.
Bence bırak.
Biliyorsun onu.
Geçen gün yüzü sen kaptın.
Anne.
O geçen seneydi.
Anne.
Tantuni'den kaptın ya.
Kaptım yine kapacağım. O zaman elli T L kapmıştım.
Yok.
He.
Bu yeni oynadığımız tantuni diyorum. O da yüzdü.
elliydi.
Yüzdü kızım, ne ellisi. Sen uyuyorsun Pelin. Sen ben şimdi yemek ye. <gasps> Oy.
Ha.
Pelin.
Hı. Bak.
Anne.
Sen benim benimkine bir bak.
Şöyle önüme alıyorum arkadaşlar tabağımı.
Anne. Anne benim şişe ya. Anne.
Hayır, var ya çok az bir şeyle kaybedeceğim.
Anne. Yine bunu.
Hiçbir tane kırıntı bile kalmayacak benim.
Anne. Anne ye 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 ye.
Ayran, ayran, ayran. Ha. <laughs> Hayır. İşte böyle olmadı. Kaseye de döküldü. Tabağa da kaldı. Hayır Pelin lütfen. Ya. Hayır. Ama benim bu kadarcık kalmıştı ya.
Ye ye.
<laughs> Karnım şişti. Aa, buraya dökülmüş.
Evet arkadaşlar, bugün de kaybettim. Ne oluyor bana böyle ya? Kolay kolay Pelin.
Çok düştü canım benim.
Yağmur'un yüzünden.
Anne,
Yanımızdan ayrılmıyor ki.
bir şey size.
Ya geçen gün de yüz, şimdi bu iki yüz T L'si oldu ya.
<laughs> Ben hala biriktiriyorum ki çok eski kazandığım paralar hala duruyor. Biriktiriyor. beş bin oldu. Başka bir kumbaram var. Ne oldu? Anne.
Bir şey olmadı.
<laughs>
Hala şoktayım. Kaybettim arkadaşlar. Videomuzu kapatalım.
Ama yalnız ben hile yaptım.
Niye ki?
E ben bunu buraya ağzımı sürdüm.
Bir şey olmadı. Dibindeydi zaten. Çok çok olduğunda izin vermiyor.
E çok azıcık bir şeyle kaybettin anne ya.
Evet ya.
Alışveriş
Ayran da olduğu yerde duruyor. Ben bu ayranı beş saniyede içerim ya.
Tamam, hoşça kal diyelim mi?
Benim canım para. Vermeyeceğim ben ona göre.
Tamam, senin paran zaten.
Cebime koyayım. Görüşürüz arkadaşlar.
Biri.
Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Kendinize çok iyi bakın ve videomuzu mutlaka bütün video sonuna kadar izleyin. Bay bay.
Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.